Her Şey Dahil kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kuşlarımızla alakalı, Van kuşuyla alakalıdır arkadaşlar. Van kuşunun renkleri falan demişti arkadaşlar. Van kuşunun altında mesela anne baba ne renkse aynı yavru mu gelir? Yoksa farklı yavru mu gelir diye sormuş arkadaşlar. Ben şöyle söyleyeyim. Van kuşunda değişkenlik özelliği olan tek ırktır. Van kuşu mesela diyelim yavrusu veya kendisi. Anne baba bizde mesela isimlendirilme yaparsak kara kuyruk sıfır, süslü kuyruk, başı sepmeli, deli kara kuyruk, tavuk kuyruk, sarı, genel anlamda adlandırdığımız kuşlar bunlardır. İnci kuyruk olur, sıfır kuyruk olur, kuyruğu nişanlı olur. Bu şekilde kuşlarımız vardır arkadaşlar. Yani şimdi mesela iki tane kara kuyruk kuşu birbirine vurduğumuz zaman altında kara kuyruk dediğimiz kafa sepmeli, göğsü sepmeli oluyor. <clears throat> Kuyrukları güvercin dediğimiz çatı güvercinleri, yabani güvercinler olur ya, o renkte olan kuşlara biz kara kuyruk diyoruz arkadaşlar. Kara kuyruk kuşun altında illaki kara kuyruk kelebek falan çıkacak diye bir şey yok arkadaşlar. Kara kuyruktur, bakıyorsunuz altında sarı çıktı. Bakıyorsunuz altında tavuk kuyruk çıktı. Yani bizim eşli kuşlarımız çoğunlukla yavruyu her seferde değiştirebiliyorlar. Yani farklı farklı renkler veriyor Van kuşları. Tek renk üzerinde gitmiyor ya kuşlar. Genelde değiştiriyor. Ben de işte arkadaşlar yazmıştı. Ben de o işi, o konuyu almak istedim videomuza. Şimdi benim dumanlarım var. Genelde arkadaşlar duman verirler. Kelebek veriyorlar dumanlarım. Kelebek veriyorlar. Mesela buradaki bu sıfır baştaki çil diye adlandırdığımız kuş babası süt beyaz kuyruğunda bir nişanı olan bir erkek. Annesi Araplı çil. Bu annesine çekmiş arkadaşlar. Bu baştaki. Hemen yanındaki kanatları siyah sıfırdan dönme bir yavrudur. Babası kuyruğu iki tane siyah olan, annesi boz bir dişiydi arkadaşlar. Bu üstte kendini ufak çeken yavruysa bu kelebek diyoruz biz buna. Boz kelebek. Arkadaşlar onu da tutmuştum. Zaten onun videosunu çekmiştim. Bu kanadını kuyruğunu kestiğim yavru arkadaşlar şu Yavru da annesi hafif göğsünde silme siyahlık olan, kuyruğunda bir tane iki tane hafif silme siyahlık olan beyaz bir dişi, babasıysa süt beyaz papaklı bir erkektir. Şu şekil yavru verdi mesela. Bozlu dediğimiz. Buna boz diyoruz biz. Ama tabi açılacak. Bayağı bir açılacak arkadaşlar. Ondan önceki yavrusunu da size getireyim arkadaşlar. Göstereyim. Arkadaşlar öbür kardeşi ise bu. Bu bozun, bu küçük boz yavrunun kardeşi papaklı. Bu kanatları hepsi beyazlatacak, değişecek. Kanatlı, kuyrukları süslü olacak arkadaşlar. Başı sepmeli. Şu şekil bir yavru vermiş arkadaşlar. Bakın. Yani bizim Van'da gerçekten kuşlarımız, yavrularımız çok değişebiliyor. Yani iki kardeş farklı renkler olabiliyorlar. Yani dışarıdan baktığın zaman diyemezsin bunlar kardeş. Ancak bunlar hepsi aynı cins. Yani kardeştirler arkadaşlar. Ne var? İşte bu sarıların altında hep sarı geldi. Ya açık ya kapalı. Misal. Bu, tabii iki sarıyı birbirine vurursansa. Ama işte kara kuyruğu, iki kara kuyruğu birbirine vurduğun zaman iki kara kuyruk vermeyebiliyor. Yani farklı renkler verebiliyor. Mesela o başı kırmızı duman papaklı bir dişim var orada. Onun bir tane yavrusu çil, bir tane yavrusu duman papaklı, tepeli. Bu hafif boynu siyahlı olan dişiyi bir tane beyaz erkeğime vurdum. İkisi süt beyaz, dimdik beyaz verdiler arkadaşlar. Kurma dimdik diyoruz biz onlara. Başka anlatabileceğim. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bizim kuşlarımız, bizim Van kuşu mesela yavru diyelim ki ne renkse aynı renkte kalmıyor arkadaşlar. Şu renk mesela, bunu dediğim gibi bu biraz da keyifsizdir. Arkadaşlar bakar mısınız? Şu şekil, yani anne baba beyaz. Böyle bozlu vermiş. Tabi bu da değişecek. Bayağı bir açacak arkadaşlar. Belki de kafada kaç tane sepme kalır.
Çok da sevdiğim bir kuşumun yavrusudur arkadaşlar. Kaliteli bir yavrusu var. Bundan önce yavrularını aldım. Gerçekten çok da güzel uçuyordular. Maalesef bu yazın hastalık geldi. Yani tamamen çözemeden, kuşlar baş olmadan, kızma dahi olmadan hastalık vurdu, öldü. İki tane kardeşti, ikisi de öldü. Ben bundan sonra aldığım yavruyu bu demin gösterdim, papaklı bir erkek yavru kızma, onu hiç uçurmadım. Dedim en azından elimde olsun, belki annesi ölür, belki babası ölür, belki bir şey olur. Bu da inşallah, bu da sanki kendini biraz çekiyor arkadaşlar. Buna da ilaç vereceğim. Onu da hiç uçurmayacağım arkadaşlar. Şimdi anne babalarını ben normalde kışın yavru almayacağım demiştim. Videoda paylaştım. Yalnız çok güzel bir yer yaptım kendime. Videosunu da yapmıştım. Çift çift kafeslere attım arkadaşlar. İnşallah orada eğer ki yavru alabilirsemse sağlıklı güzel, yazın uçuracağım. Allah nasip ederse kuşları uçurmaya başlayacağım. O zaman uçurdukça da sizle paylaşacağım arkadaşlar. Amacım işte Van kuşunun yetişmesi, taklası, uçması, göğe gitmesi, ne kadar uçması, ne kadar kaliteli kuş olduklarını tüm Türkiye'ye tanıtmak istiyorum ben. Arkadaşlar beni takip etmeye devam edin. Bunlar da uçurduğum bazı kuşlardır. Bu Arap'ı da hiç uçurmadım arkadaşlar. Arap papaklı. O da kaliteli bir kuşumuzdur. Onu da hiç uçurmadım. Ben dün kuşlara biraz şey verdim. Biraz kirlendiler arkadaşlar maalesef. Bu duman da bak bu duman, bu beyaz arkadaşlar. Bu beyaz. Ondan sonra üçü. Üç tanesi. Ha şu da. Bu kelebek mesela. Bak bu da dumanların yavrusu. Erken taklaya düştüğü için ben kuyruğunu kestim kalksın diye. Onlar kardeştirler arkadaşlar. O kuşlarımız kardeş. Şimdi ben size şeyi de göstereyim. Mesela demin dedim ya, bir deminki duman dişiyi gösterdim. Onun altında da gelen yavruyu da göstermek istedim. Arkadaşlar bakın işte. Bu çil, buna çil diyoruz arkadaşlar. Bu çille bu duman papaklı ikisi aynı yumurta kardeştir. Bu beyaz da onun babalarıdır. Beyaz da tek gözdür. Tek göz dediğimiz de şu şekil bir gözü bakın. Bakın arkadaşlar dursa. Dur bakalım. Heh, dur, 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 dur. Arkadaşlar.
Dur, odaklama yapmıyor. Bir gözü siyah, bir gözü normal. Biz bunlara tek göz diyoruz arkadaşlar. Tek göz. Bakın bir gözü siyah, bir gözü normal. Bu da babaları. Yani bunun altında bak mesela buna sıfır diyoruz. Arkadaşlar bu sıfır bir erkeğimizdir. Bunun da yavrusu kelebek bir yavru. Demin orada gösterdim zaten kelebek yavruları. Onun babası da kelebek bir yavru arkadaşlar. Yani bizim Van kuşları dediğim gibi bayağı değişkenlik gösteriyor. Kuşları da bayağı azalttım arkadaşlar bu arada. Yani gerçi ayırmışım, ayrı ayrı yerdeler. Ancak yani kuşlarım az. Daha da belki azaltabilirim de. Az olsun öz olsun diyorum. Böyle arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.